Ben Habib Aşan, Beytüşşebap Belediye Başkanı, aynı zamanda Şırnak Arıcılar Birliği Başkanıyım.
Efendim, Şırnak genelinde güzel çalışmalarınız var arıcılıkla alakalı. Ee, son olarak güzel bir projeden bahsettiniz. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Tabii ki Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı GAP Bölge Kalkınma İdaresi'nin desteğiyle, Şırnak Valiliğimiz ve il ilçe tarım müdürlüklerimizin de desteğiyle e, arılı kovan dağıtımımız olacak. E, yaklaşık beş bin arılı kovan dağıtacağız ilimiz genelinde. Bu da tabii ki gücümüze güç katacak ve e, mevcut birlik üyelerimizin kapasitelerini artıracağı gibi hem aile bütçelerine hem de ilimiz ekonomisine e, katkı sunacağına inanıyoruz. E, yaklaşık on dört yıldır bu ve buna benzer birçok projeyi başarıyla yürüttük ve e, böylece çiftçi sayımızı bin yüze, yıllık bal kapasitemizi yedi yüz sekiz yüz tona çıkardık. Bu da bizim için bir büyük bir başarı. Bunun yanı sıra yine e, Dicle Kalkınma Ajansımızın desteğiyle temel petek üretimi, yine üniversitemizin işbirliğinde arı hastalıkları laboratuvarı, arı yemi üretim tesisi kuruyoruz. Bununla ilgili yine bal paketleme ve işleme tesisleri kuruyoruz. Bu da bölgedeki arıcıların ham madde temininde büyük bir kolaylık sağlayacak. Bu dört projemizin faaliyete geçmesiyle şu an zaten temellerini attık. İnşallah yıl sonuna kadar da e, projeyi tamamlamayı hedefliyoruz. E, çok güzel bir e, ahenk var. Özellikle arıcılıkta büyük bir sıçrama var. Çok talep var. Yani beş bin arılı kovan değil, on beş bin, yirmi beş bin arılı kovan bile dağıtılsa talep var. Çünkü bölgemiz e, bu arıcılığa son derece elverişli ve e, Güzel de bir gelir kaynağı elde ediyor vatandaşlarımız. Bizlere katkı sunan e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımıza, Dicle Kalkınma Ajansımıza, Valiliğimize ve e, Tarım İl ve İlçe Müdürlüklerimize teşekkür ediyorum. Böyle bizim bin yüz aktif arıcımız var. seksen bir bin arılı kovanımız var aktif. E, tabii ki e, bununla ilgili farklı projeler üretiyoruz. Markalaşma, pazarlama ve paketleme. Bununla ilgili de hem üniversitemiz hem Ticaret Odası Başkanlığımız hem belediyelerimiz yanımızda. Bu da bizi mutlu ediyor.